İyi akşamlar dostlar. 3 Aralık 2024 arkadaşlar. Bugün oldukça karanlık oda, can sıkıntıcı durumlar oldu. Onu söyleyelim. 3 tane hisse arkadaşlar, hatta 4 diyelim, 4 tane hisse aynı grubun hissesi tepe taklak aşağı indi arkadaşlar. Allah yardımcıları olsun. Bakın İhlas Ev Aletlerine baktığımız zaman az önce baktım arkadaşlar, tavandan yaklaşık 10 dakikada aşağı tabana doğru lambadanak çakmışlar. Onu da söylemekte fayda var. Çok ciddi bir sıkıntı, can sıkıntıcı durum. Allah kimseye göstermesin diyelim arkadaşlar. Benzer bir durumda bakın İhlas da arkadaşlar tavandaydı. En son gün sonunda 4,36 ile kapattı gözüküyor. Dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Çok ciddi can sıkıntı durumlar karşımıza. Yani hisseler allak bullak olmuş 4 hissedeki adamlar. Şimdi hemen şöyle anlatayım. İlk önce değer kazananlar, arkasından değer kaybedenler ama tekrar söylüyorum arkadaşlar, çok acıtmıştır. Allah yardımcınız olsun diyelim. RAL Yatırım Holding %1.40 artı, Dioboya %1.15, Ingram'a baktığım zaman %1,07, %1'in üzerine değer kazandılar. Karanlık odada saat 18'de 18.05 arasında. İhlas Ev Aletleri %13,17 arkadaşlar. Bakın hisse artıdan direkt dibe, en dibe indi arkadaşlar. İhlas Gayrimenkul yine en dibe indi. Eksi 12,9. Bakın arkadaşlar eksi 12, onlu sayılar çift tane. İhlas Gazete eksi 10. İhlas 3,54 ki arkadaşlar gün içerisinde gördüğü en yüksek değer 3,78 ve bu kapattığı değerde 3,10 arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çok ciddi bir rakam, çok ciddi bir sıkıntılı durum. Yani şu tavandan alanları düşünemiyorum bile. Allah yardımcılar olsun. Batı Söke 1,65, derhal arkadaşlar 1,38, Trabzonspor 1,06, Etiler 1,01 ve bu çimde arkadaşlar eksi 1 oranda değer kaybeden hisseler. Şöyle yavaşça aşağı çekiyorum tabloyu arkadaşlar. Elinizdeki hisseleri de buradan en azından varsa görebilirsiniz, bakabilirsiniz. En azından da yarın için en azından bir fikriniz olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.